Hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün kısa bir videoyu da e, birlikteyiz. Eskiz defterim hakkında konuşacağım. Bugün ığlamamayı düşünüyorum. O yüzden edit yaparken çok hızlı bir şekilde edit yapmayı düşünüyorum. E, kesmeden, bak yine ığladım. Kesmeden bu videoyu nasıl yapabilirim? İlk olarak bu videoyu çekmekteki amacım bu eskiz defterimi tam olarak yarısından fazlasını doldurmuş olmak. Buna benzer eskiz defterlerim var ve onların bir kısmı boş, dolu. Daha önceden A dört yapraklarına, ki yapılmaması gerekiyormuş, A dört yapraklarına resim çizmiştim çok önceden. Onlar da var. İlk olarak bu defterle başlayacağım. Eskiz defterimi gösteriyorum videosunu. İlk videosu <laughs> olacak. Şimdi ilk çalışmamızla başlayalım. Marvel Comics adındaki çizgi romanların oluşturulduğu bir roman serileri var ve o roman serilerinin içerisinde bu karakter de var sanırım. Bu karaktere benzer bir karakter var ama ismini bilmiyorum. Bu karakteri alaraktan ortamı bir sinematik hale getirip bir şey yapmaya çalıştım. Yani bir tema oluşturmaya çalıştım. Burada bir savaş var, bir kaos hakim. Buradaki mistik güçlere sahip bu adam bu kadını kaldırıyor ve sorgu masası gibi bir şey oturmuş, sorguluyor. Kötü adamımız var. Burada kahramanımız var. İşte dünya patlıyor, gezegenler parçalanıyor falan. Burada ölen bir farklı bir gezegenden gelmiş bir yaratık var. Öyle bir detay vermeye çalıştım. Evet, burada kötü bir, vahim bir sonuç var. Bitmiş çalışmalarımın çok azı var burada ve bu bitmiş çalışmamda verdiğim çok fazla tonlamadan dolayı ve ezilmeden dolayı leke oluşmuş, kaymış ve arka sayfaya, arka sayfaya kara kalem geçmiş büyük çoğunluğu. Kuşlar falan var, bariz belli olan. Araba silinmiş komple. Bir karanlık tema vermeye çalıştım. Arkası biraz bulutlu, karanlık bir yer. Burada sazlıklar var. Güzel bir çalışma yapmaya çalıştım ama bu videoda gösteremiyorum çünkü bu çizim bayağı kötü olmuş, silinmiş. Burada bir Ferrari çizmeye çalıştım ama bitiremedim her zamanki gibi. Bu videoyu hızlı yapmak için hemen geçiyoruz diğer çalışmamıza. Burada Pinterest'ten bulduğum güzel figürleri derleyip bir araya getirdim. Evet, bir tık kendi yorumumu da katmış olabilirim ama bu da bitmemiş bir çalışma. Ee, şimdi bu video e, direkt çalışmalarım üzerine ama bu çalışmalarımın içerisinde çizgi romana ait e, belli başlı figürler olacak. Onları da tanıtacağım size. Burası çizgi romanla alakalı değil. Burası yaratıcım, yaratıcılığımla ilgili, konuşamıyorum. İlk başta bu figürü çizdim. Sonra karalarken dedim bu figürü tutan, dudan, <laughs> tutan bir büyük bir dev olsun dedim. O yüzden e, bu karakteri çizdim. Bu karakter çok basit gözüküyor. E, sonra dedim daha karmaşık, daha farklı karakterler çizeyim. Biraz köpeğe benziyor. E, kuyruğu şeytani bir kuyruk olsun dedim. Buradaki bir şey <laughs> böcek gibi oldu diğer karakterlere bakılırsa. Üç gözlü, ortadaki büyük. Ağzı var sanırım. Evet, ağzını açmış. Ee, burada da bir tavuk gibi bir karakter çizmeye çalıştım. <laughs> Kesesi var ve yavrusunu taşıyor. Şimdi evet, gelelim e, çizgi romanıma. Bu çizgi romanımda ilk başta Bolt karakterini çizmeye başladım ve Bolt karakteri üzerinden bir macera e, teması, bir macera e, hikayesi çizmeye çalıştım. E, aslında yazdım, sonra çizmeye çalıştım. Bolt karakteri biraz zeki bir karakter. Boynuzları var ki bu türün e, hepsinde boynuz var. İlk başta mor olarak belirledim ama bu renk değişebilir.
Sonra gelelim <clears throat> şey karmaşık ilerliyoruz çünkü eskiz defterim. Kafama ne eserse o gün ne gelirse aklıma onu çizmişim. Burada bir portre figürü var. Bunu hızlı geçelim çünkü bitmemiş. Burada yine sıkılmışım. Elimi çizmişim ve elimin arka planını e, bir gökdelenle süslemeye çalışmışım. Burada bulut var. Ay temasını koymuşum. Burada uçak geçiyor. Kuşları çizmişim ve bitirmişim. Ama çizdiğim resimlerde büyük bir sorun var. Yani çizdiğim tonlamalar çok iyi değil. Burası daha siyah olması gerekirken biraz açık bırakmışım. Yani aslında siyahları tam siyah yaparsam benim resmim daha gösterişli olur. Aslında videoya da yansıyordur. Hiçbir şey anlamıyorsunuzdur. Yani burayı birazcık daha koyu bir hale getirirsem çok daha iyi olur. Eğer örnekte bırakırsam şuraya bir yere bırakırım. Ee, şu anki halin e, bir ayarlanmış şeklinde şuraya koyabilirim. Evet. Evet, tükenmez kalemle çizince e, kara kalemin etkisi daha bariz belli oluyor. Çünkü tükenmez tam siyahı verebiliyor. <clears throat> Burada anneannemi çizmişim. Anneannemin karşısına çizdim. <laughs> Karşısına, karşısında çizdim. E, dedim anneanne sen otur. beş dakikada resmini çizeceğim. Hemen çizdim. E, şimdi ben tükenmez kalemi biraz sevmişim ve sonra bu kalemle devam etmişim çizmeye. Bu yaratıcımı, yaratıcılığımı kullanarak çizdiğim bir farklı bir figür. Donat yapmış, sergiliyor. Evet. Burada biraz abartı katmaya çalıştığım <laughs> güzel bir çizim var. Ayaklarını görüyorsunuz. Aa, rüzgarın etkisi bayağı hissediliyor. <laughs> Evet, şimdi. Aa, takıldım. Evet, ha, tamam. Şimdi burada çizgi romanımın ilk sahnelerinden bir tanesini yapmışım. Çizgi romanımı ufak bir anlatayım. Daha sonraki videolarda detaylı bir anlatış yaparım. Daha bitmedi çünkü daha yeni başlarındayım ve çizgi romanım bitecek gibi durmuyor. İlerleyen zamanlarda belki devam edersem yeni serileri gelir. Şimdi burada e, küçük bir Metropolis var ve Metropolis şehrine giden Bolt karakterimiz var. Bolt karakterinin yardımcıları, e, yardımcı karakterler, e, ekip arkadaşları diyebiliriz. Metropolis'teki e, başkanın yerine gidiyorlar. E, burada gelişmiş bir yapılaşma var ve küçük bir yapılaşma var. Bu Metropolis'in başkanı burada duruyor. Şurada heykel var e, ve içeri giriyorlar. Kullandıkları aracın arkasında cyborg bir el var. Tutmalı, kol var. İçeri girerken e, şu gerizekalı arkadaşımız çıkıntılık yapıyor. Sonra Bolt onu tutup çekiyor, içeri oturuyor ve somurtan bir yüz ifadesi. I Q'su düşük bir arkadaşımız bakıyor Bolt'a. Bolt konuşuyor ama ne konuştuğunu burada anlatamıyorum çünkü tam olarak bilmiyorum. Unuttum. Uzun zaman geçti aradan. Sanırım gideceği yerle ilgili detaylar veriyordur. Bu yandaki arkadaşımızsa şey, hmm, savaş ustası. Yani aslında kılıç ustası ve dövüş sanatları ustası. Bolt anlatıyor ve Metropolis'in başkanının ilk görüntüsünü görüyoruz burada. Şehrin aşağısına bakıyor. Buradan Bolt'un geldiğini, yaklaştığından haberdar oluyor. Evet, dediğim gibi o cyborg el, mekanikol. Burada e, başkanı koruyan askerler var. Biraz teknolojik takılmaya çalıştım. Şurada Metropolis'in tam ortasında bir heykel var. Tabii e, bu heykelin de bir anlamı olması gerekir. Buna da çizgi romanda bahsederiz. Evet, e, burada yarım kalmış bir sayfamız daha var. İşte askerlere e, girmeleri için bir şeyler söylüyor. E, sonra Bolt konuşuyor. Burada bitiyor. Devamı eğer like ve yorum atarsanız videoları gelir.
Burada <clears throat> yuvarlak, kare, e, üçgen ve elips, elips sanırım. Elips'te bir figür, yani bir karakter yaratabilir miyim diye düşünürken bunları çıkarttım. Bunları çıkarttım ve bunları e, dördünden bir tanesini seçtim. Sonra bu karakteri geliştirdim. Geliştirdikçe karakterin teması ortaya çıktı. Bu tema ile ilgili e, farklı yorumlar katarak e, geliştirdim. E, hafiften Pinterest'teki çizimlere benziyor. Sonra evet, <laughs> biraz karmaşık ilerlemişim. Bolt karakterini burada detaylandırmışım. Boynuz boyu, baş boyu, sonra gövde boyu falan gibisinden detaylar vermişim. Tek tek burada karakterleri çizmeye devam etmişim. Burada e, çizgi romanda bulunmasını istediğim e, Jennifer adlı karakterin botanikçi kendisi. E, bu şehirde yaşayan alt kesimin bir üyesi. Evet, Belly. Belly burada e, şey, Metropolis'in başkanının kızı. Biraz e, şey havası vermeye çalıştım. Başkanın kızı havası vermeye çalıştım. Pek yansıdı mı bilmiyorum. Boynuzları fark ettiyseniz kısa yaptım. E, kısa olmasının sebebi dişi bireylerin hepsinin boynuzları kısa. O yüzden. Ve Metropolis'in başkanı, boynuzları kırılmış bir geçmiş var. Kaslı bayağı. Gigachat bir başkan çizmeye çalıştım. Bu başkan çizgi romanda çok fazla yer alacak. Neredeyse Bolt kadar önemli bir karakter. Evet. Burada yine kaslı bir e, karakterimiz var. Bu Bolt'un ekip arkadaşlarından bir tanesi ve bu karakter dediğim gibi dövüş ustası ve kılıç ustası. Bunu çizmeye devam etmişim ve burada bitmiş. Sonra kafamda canlanan bazı konseptler var. Tabii ejderha çizmeyi çok seviyorum. Burada biraz sakat bir ejderha gibi çıkmış. Kolları çok küçük kalmış. Ağzı çok korkunç. Arkaya bir ışık eklemeye çalışmışım. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. E, ve bu ışık sonucunda <laughs> kadının silüeti biraz karartılı olsun dedim. Böyle bir şey çıktı. Bunu dersteyken çizdim. Sıkıldığım için çizdim. Hemen ardından ders notlarımı tutarken hemen altına <laughs> böyle bir çizim yaptım. Yine bitmemiş çizimlerimden bir tanesi. Evet. Burada Yağmur'la birlikte bir kafede otururken çizdiğim bir çalışma. E, pasta almışız. Yağmur not tutuyor. Ders çalışıyor büyük bir ihtimal. Burada Yağmur'un güzelliğini temsil eden bir gölge efekti atmışım. Umarım belli oluyordur. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Aa, şöyle yan yakınlaştım. Yan bak. Aa, böyle daha iyi oluyor. Neyse. Şimdi devam edelim. Evet. Mükemmel bir çizim daha var burada. Bu karaktere bayılıyorum. Şu karakterin güzelliğine bakar mısınız? Ya, bu karakter bayağı estetik duruyor. O yüzden çok seviyorum. Bu karakteri bir yerlerde kullanırım diye düşünerekten çizdim. Evet, geçelim. Burada bir restoranda otururken, tabii o restoranda yemek yemiyorum. Ee, ekip arkadaşlarımı daha önceden çalışmaya gittiğim ve sonradan ayrıldığım restoranta tekrardan uğradım. Oradaki arkadaşlarımı ziyaret ettim ve orada otururken bunu çizdim. Çünkü bina çok iyiydi. Niye bu kadar sessiz konuşuyorum dersiniz arkadaşlar. O kadar zengin değilim. Restoranta gidiyorum ki bu Türkiye'de lüks haline geldi.
<laughs> Restoranta gidiyorsan çok zenginsindir e, muhabbeti. Neyse, burada moralimizi bozmayalım. Devam edelim. Evet, burada bir hanımefendi çizmişim. Uzun zaman sonra yeni bir çizim yapayım dedim. Burada geçmiyor. Ben bu defteri çöpe atacağım şimdi. Aa, hadi bir dakika. Aa, arkadaşım geçer misin? Yırtılacak. Heh, tamam. Şimdi e, uzun zaman sonra tekrardan bir çizim yapayım dedim ve böyle bir şey çizdim. Bunu kafamdan çizdim. E, gözü de biraz kedi gözü gibi. Evet, bunu geçiyoruz. Burada daha önemli bir çalışma daha var. Artık kapatmayacağım. Bu karakteri kafamdan çizdim ve kedi kafalı Cyborg elli, aslında Mekanik elli bir karakter. Burada Spider-Man var. Burada Iron Man'i çizmeye çalıştım ama pek başarılı olamadım çünkü bakmadan çizdim. Şurada ayak e, detayı var ve bastığı yerleri kırıyor, parçalıyor. Bunun e, efektini vermeye çalıştım. Burada bir palyaço <laughs> benzeri e, ve elinde katanası olan değişik bir deli bir karakter çizmeye çalıştım. Burada, aa, burası değil. Tamam. Hulk benzeri bir karakterimiz var ve burada çok estetik duran bir e, insan figürü var. Biraz çıplak. Şuraya sansür eklersem çok daha iyi olur. Şöyle devam edelim. Evet, şimdi burada e, Asya usulü bir sokağın derlemesi biraz dağınık duruyor. Cyberpunk motorlarına benziyor biraz. Burasını ben ekledim ve hani bir yerden almadım. Kendi aklımdan gelen çizimlerle oldu. Sırtında bir Amerika, e, Kaptan Amerika e, şey var. Kalkanı, kol kalkanı yok. Nasıl oluyor? Shield diyecektim de aynı şey. O ondan var işte. Güzel bir konsept bitseymiş, güzel olurmuş. Evet, son çizimimiz. Son çizimimizde bu karakteri kendi yaratıcılığımla çizdim. Hayır, tabii ki de tuvalete otururken karşımda gördüğüm fayanstan çıkan silüetleri e, çizmek istedim. Çünkü tuvalete çok oturuyorum. Tuvalete otururken yaratıcılığım çok iyi geliyor ve bu kafayı gördüm. E, bu, kara, bu kafadaki önemli bir detaysa e, Fatih Sultan Süleyman'ın burnuna benzemesi karakterin e, çok önemli bir detay. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu karakterimiz de gölgelendirilmemiş ve bitmemiş bir karakter. Hemen altında bu çizimi kapatmayalım. Bu çizimi bitirmeyelim çünkü burada poposunu kaldırmış daha farklı bir karakterimiz var. Bunu da fayanstan gördüm. Ee, evet, bu tuvalette çok... Ee, neyse, şimdi bu karakterimiz de bir evcil hayvan gibi bir şey. Biraz absürt duruyor. Neyse. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Ee, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde eskiz defterimi göstermeye çalıştım. Arkada bir şey yok. Şimdi arkasında bir şey vardır diye bir yorum gelirse e, bu yorumu da önlemiş olduk. Hiçbir anlamı yoktu. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve kanalımız çok az aboneye sahip olduğu için e, videolarımız dört K gelemiyor. Yani şu anki videoyu dört K çekiyorum ama YouTube bana dört K atmama izin vermiyor. Bu yüzden ileriki videolarda, ileri, <laughs> konuşamıyorum. İleriki videolarda e, daha kaliteli içerikler gelmesini istiyorsanız ve bu çizim bölümünü de sevdiyseniz abone olup videoyu beğenip yorum yazarsınız. Beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videom e, eğer böyle çizim videosu gelmesini ve bunun seri haline dönüşmesini istiyorsanız bu videoya yüz beğeni gelirse devam ettiririm. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.